Oradalar.
Ne işler çeviriyorsunuz lan yine?
Şimdi öğreniriz. Saracağız etraflarını.
Hepsini indireceğiz değil mi komutanım?
Konuşturmamız gerekebilir.
Kim bilir Çolak'ın böyle kaç tane zulası vardır ha.
Aynen. Belki öterler.
Komutanım. Ya teslim olmazlarsa?
İndiririz hepsini.
Oh. İyi iyi. En temizi komutanım.
Ki var baba hakkı. Siz ikiniz yukarıya. Çaylak, Keşanlı. Siz ikiniz yukarıya.
Yedi kişiler.
İşaretimle.
Teslim olun! Silahlarınızı bırakın!
Etrafımız sarıldı.
Siz kaşındınız lan!
Nereye komutanım?
Keşanlı. Dur girme, tuzaklarlar.
Ee, nasıl çıkaracağız bunları komutanım?
Ben biliyorum ne yapacağımı.
Ne yapacaksın?
Kendi zehirlerine boğacağım şerefsizleri.
İnsanları zehirlemeye doymadılar. Esrar ve Hint keneviri. En önemli gelir kaynakları.
Oh. Oh. Beyler, kapatın ağzınızı burnunuzu.
Şu mübarek günde başımıza gelenlere bak.
Ee, ne yapıyoruz?
Komutanım, on saniye daha verin.
Tipe bak amına koyayım.
Tipini sikeyim senin aman abi.
Ne diyorsunuz lan siz?
Ne yaptın lan sen?
Lan amına kodumun müptezelleri, ne yapıyorsunuz lan?
At silahı at! At! Silahını!
Geç şöyle geç, gel buraya gel. Geç lan. Geç, çık.
Geç.
Mal mısınız oğlum siz lan? He?
Ne var bu mağarada?
Oho! Mermiler, mühimmatlar, roket atarlar, keyif verici maddeler.
Künefe mi lan bu, uyuşturucu işte. Keyif verici madde diyor bir de ipneye bak ya.
Daha başka bir sürü mağara var ki.
Güzel güzel. Biz böyle güzel güzel anlatacaklar işte.
Siz bunların başında bekleyin. Biz bir etrafa bakalım.
Komutanım şunların haline bakın ya.
Gençlerin işte böyle aklını alıyorlar Feyzullah. Rabbim niye sürekli aklını kullan diyor? Bu yüzden. Yazık. Gençliğe yazık. Allah aklımızı başımızdan eksik etmesin.
Amin komutanım. Amin.
Lan ben de diyorum o çolak etinin niye gözünün feri yok? Uyuşturucudanmış ya.
O çolak buraya gelecek kardeşim. Onun ben tam buna koyayım.
Aferin lan sana. Sen?
Ben de amına koyayım onu.
Ben de topunuzun amına koyayım. <laughs>
Keşanlı. Yeter.
Abi adamlar olmuş kelle, az eğlenmeyek mi ya? Bak tipe bak, tipini siktiğime bak bak.
Gülüyoruz ağlanacak halimize.
Hay maşallah maşallah. Şu sofranın güzelliğine bak ya.
Sofra değil. Biz güzeliz biz.
Aynen öyle.
Komutanım, vakit geldi.
Hadi bakalım.
Hadi. Allah kabul etsin. Hadi.
Kampa mesafemiz ne kadar?
on beş dakika.
Kurtdereli için buradayız, unutmayın.
Unutursak kalbimiz kurusun komutanım.
Çolağı bulup yalvartmadan dönmek yok.
Çolağı almadan dönmek haram.
Komutanım, işte bana bunlarla geliniyor.
Geldik işte. Buradayız. Hadi.
Başkaları da peşlerine düşmüş.
Büyük ihtimalle bunlar da avcının peşinde. Sessizce takip edelim.
Ne olmuş ya burada?
Anlaşılan avcı parti vermiş.
Yalnız değilmiş. Biri yardım etmiş.
Kim etmiş olabilir ki?
Dayan avcı!
Ne oluyor?
Bizimkiler.
Karınca gibi üşüşmüş şerefsizler.
Koruyun beni!
Merhaba.
Lan bu kız ölmemiş miydi? Ölmemiş. Aga bu nasıl gazeteci ya?
Uzun hikaye Keşanlı. Uzun hikaye.
Kaç kişi bunlar?
Ne bileyim ben. Mantar gibi bittiler bir anda.
İyi misiniz Keşanlı? İyiyiz, iyiyiz. Burasının maşallahı var. Sonunda. Allah'ım sana şükürler olsun. Hayda. Ne oldu lan? Sağ ol yenge ya. Yani bir sen eksiktin. Yok arkadaş. Havasından mıdır, suyundan mıdır yanımızda gezeni de kendimize benzetiyoruz ya.
Boş ver sen bakma ona.
Eylem?
Ne oluyor burada?
Vallahi ben de sizin gibi aynı soruların cevabını bekliyorum.
Neler döndüğünü anlatacak mısın artık?
Hakikaten ya. Sen nasıl ölmedin?
Benim bir fikrim var ama senin ağzından duymak istiyorum.
Fransız istihbaratı için çalışıyorum. Gazeteci kimliğiyle Orta Doğu'da yaşanan gelişmeleri takip etmekle görevlendirildim.
Ajansın yani.
Yengeme bak be. Ajan çıktı iyi mi?
Devam et.
Sebo'nun durumunu öğrenince onunla yakından ilişkisi olan biri olarak ben görevlendirildim.
Görevin başından beri Sebo'yu yakalamaktı yani.
Evet, yakalayıp Fransız hükümetine teslim etmek.
Tabii. Bu derece tehlikeli bir teröristin sizin vatandaşınız olması sizi bayağı bir tedirgin etti. Peki niye adamın kafasına silah dayadın?
Çünkü çok sinirlendim. Yaptıklarını duyunca dayanamadım.
O biliyor mu senin gazeteci olmadığını?
Bilmiyorum.
Vay be. Yalnız iyi silah kullanıyorsun ha yenge. Helal olsun.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Çolak'ı durdurmamız gerek.
Çolak elimizde zaten.
Çolak'ı almış olmanız onun kıyamet eylemini gerçekleştiremeyeceği anlamına gelmiyor.
Ha bunu da biliyorsun.
Eylemin kilit ismi oğlu. Oğlunu durdurmamız gerek. Çolak yakalanmış olsa da planı oğlu gerçekleştirebilir.
Araştırdık ama bulamadık.
O gün beni kurtarmaya gelmeseydiniz oğlumun saklandığı depoya gidecektim.
Hangi depo?
Doğu tarafındaki.
İyi de orası havadan ve karadan bombalandı. Çolak'ın oğlunun orada hayatta kalması imkansız.
Emin misiniz? Yerin altına da baktınız mı?
Kaya çatlaklarına kadar baktık. Tünel falan hiçbir şey kalmadı.
Kastettiğim tünel değil zaten, sığınak.
Sen bu kadar bilgiyi ne ara edindin?
Kusura bakma, gizli bilgi. Kaynağımı paylaşamam.
Etkilendim.
Pardon?
Fethi saçmalama. O anlamda değil. Biz istihbaratçılar...
Tamam. Hadi gidip bulalım şu sığınağı. Yakın bölgede.
Evet evet sığınağı bulalım.
Oğlu hakkında başka bir şey biliyor muyuz?
Hiçbir şey.
Yıllardır kimse görmemiş. Bir yetimhanede büyüdüğü söyleniyor ama efsane de olabilir.
Yetimhanede büyümenin neresi efsane? Ha benim çolağın oğlu. Tövbe estağfurullah ya.
Yok aga, seni biliyoruz biz. Zaten özel kuvvetlerde de yamuk olmaz da. Hani belki tanıyorsundur diye baktım öyle.
Oğlum Türkiye'de var bin tane yetimhane. Ben nereden bileyim? Nereden tanıyacağım çolağın oğlunu?
O da doğru.
Sığınağın yerini biliyor muyuz peki tam olarak?
Maalesef arayacağız.
Çok geniş alan. İnşallah yetişiriz.
Ben bir Yasin'i arayayım.
Niye?
Belki çolağın oğludur diye. Sezin yanındaysa bize bilgi verir.
İyi olur.
Dayıoğlu, Sezin yanımda de bana.
Yanındayım emmoğlu.
Tamam. Bize bir bilgi lazım. Onu sorgulayabilir misin?
Onu bu saatten sonra ancak ahirette melekler sorgular. Kadın intihar etmiş.
Ne yapmış?
Emmoğlu, dikkat edin. Anlaşılan kıyametin kopması yakın.
Ne olmuş?
Sezin intihar etmiş.
Ah. Arayıp bulacağız o zaman sığınağı. Allah yardımcımız olsun.
Yenge bak tam şurada iki tanesini indirmiştim. Sanki dün gibi vallahi.
Vallahi tebrik ederim.
Mekan çok geniş. Nasıl bulacağız?
Dağılacağız.
Sığınak varsa başında bekleyen de birileri vardır mutlaka.
Aynen. Karabatak, Keşanlı. Siz benimle gelin.
Oğlum bakın işinize ya.
İşte burada. Tam Ali Baba ve Kırk Haramiler hikayesi iyi mi?
O zaman açıl susam açıl.
Buraya kadar Sebo!
At silahını teslim ol!
Teslim ol lan geri zekalı, gebereceksin işte.
Sakın öldürmeyin. Fransa'ya canlı girmesi lazım. Sorgulamamız gerek.
Ben bu lafları nereden hatırlıyorum acaba?
Yenge az kalsın sen öldürmeyecek miydin adamı? Bırak gebertelim işte.
Açıkladım durumu. Anlık bir sinirdi o. Sakın öldürmeyin.
Lan niye inmiyor bu herif?
Şimdi inecek dayı oğlu.
Sakın öldürmeyin!
Yat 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 yat. Yat aşağı. Yat.
İHA'larımızı kontrol ediyorlar. Ulan şerefsizler. Sistemimize girmişler.